Peki şuraya gelelim mi?
Buyur.
Biraz büyük fotoğrafa baktığımızda, evet, bu
Ha, şu onun büyütülmüşü. Bu bankanın amblemi budur, paranın üzerinde de budur.
Federal Reserve, evet.
Amerika'nın parasını Amerikan hükümeti basmıyor, bir aile basıyor.
Evet. Peki şuraya gelelim mi Sayın Mısıroğlu? Bütün bu arkadaki büyük güçler, küresel güçler Türkiye'den ne istiyor? Yani onu bir anlayalım.
Türkiye'den ne istiyorlar? Şimdi başını kaçıranlar için çok özet birer cümleyle söyleyeyim. Dedik ki bir perdenin önünde olanlar var dedik. Bir bunları kullanan yerli taşeronlar var dedik. Bir de bu taşeronların beynelmilel kullanıcıları var dedik. Üç ayrı grup için söylenecek söz ayrıdır. Perdenin önündekiler İslam karşıtı tavrın devamını arzu ediyorlar. İslam'ın gasp edilen hakkının damla damla geri verilmesinden rahatsızlık duyuyorlar. Bunu orduyu kullanarak yapabiliyorlardı. Demokrasiye geçildiğinden bu yana hiçbir zaman o görüşte olanlar iktidar olamadığına göre şansları orduylaydı. Bugün o şans da kaybolduğu için bunlar şimdi sinir boşalması halindedirler. Kimin kayığına bindiklerini, kime hizmet ettiklerini bilmiyorlar. Komünizm dünyada iflas etti. Kemalizm de o sertliği aynı akıbete doğru gitmektedir. Bunu görüyorlar. Önleyemiyorlar. Önlemek için sandıkta şansları yok, ihtilalde şansları yok. Sinir boşalması. Çaresizliğinden kafasını döven koca karılara benziyor Taksim'de hareket yapanlar. Ha, hiçbir cüzi neticede olmaz mı? Olur. Turist az gelir, Türkiye'de kargaşa var diye sermayeyi ürkütür. Bunun gibi nispi matlupları vardır. Külli matluplarına ulaşamayacaklarını biliyorlar. Bunu ancak bir nasıl söyleyeyim, ham hayal olarak tiyatrocunun birisi diyor ki, adı aklıma gelmedi. İstanbul'u aldık. Tayyip Bey'i düşürmeye sıra geldi diyor.
Levent Kırca dedi bunu Londra'daki bir konuşmasında.
Ha, Levent Kırca. İşte bu yoğurt gönül mü derler Anadolu'da, ne derler? Yani gönlünü ifade ediyor. Hayal dünyasında yaşıyor. Artist kendini sahnede zannediyor. Hayatın gerçeğinden haberi yok. Ha, bunların hali bu. İkinciler, bunları kullananlar. Bunlara kendilerine göre bir esbab mucibe görüyor. Ağacı gösteriyor. İşte yıkılan kışlayı gösteriyor. Burada ticarethane yapılacak. Rant elde edilecek vesaire. Bunlar hepsi oltadaki yemdir. Bu yemleri bunlara gösterenler taşeronlar.
Oteldeki destekle sabit oldu ki Türkiye'deki büyük sermayedardır. Onlar bunları niye kullanıyor? Çünkü onlar da hasmın hasmı dostumdur diyor. Niye hasım bunlar? Çünkü bunlar alışmışlar devletten geçinmeye. Bakınız, devlet tahvilleri
Bu arada hatırlatalım.
nama muharrer değildir.
Divan Oteli yönetimi bir açıklama yaptı. Orada insani amaçla insanlara kapıların açıldığını, ben açıklamayı sadece söylüyorum.
Tabii insani amaçla. Ben bunu kasten yaptım diyecek değil ki.
Bazı görüntülerin de otelde
Katili bile cürmü meşrut halinde yakaladığınız zaman ben yapmadım diyor veya kendini haklı gösterecek bir şey söylüyor.
cevap hakları vardır. Biz cevap haklarını onların açıklamasıyla kullanmış olalım cevap haklarını. Odalardaki Molotov kokteyli görüntüleri bize ait değildir diye açıklama yaptılar.
Ben öyle düşünmüyorum. Ben öyle düşünmüyorum. Onlar hasmın hasmı dostumdur diyorlar. Niye devlete hasımlar? Çünkü devletten geçinmeye alışmışlardır. Nasıl geçiniyorlardı? Devlet tahvilleri nama muharrer değildir. Emre muharrerdir. Kimin cebinde olduğu belli değildir. Devlete borç veren adam Anadolu'nun fukara köylüsü değildir. Büyük kapitalistlerdir. Bunlar imalattan kazandıkları paranın 100 katını, ticaretten kazandıkları paranın devletten faiz alarak kazanıyorlar.
Bir hatırlatma yapalım. Taksim olayı başlamadan önce Türkiye'de faizler 4,5'a kadar düşmüştü. 4 civarındaydı.
Gördün mü?
Şu anda 9'larda.
%40.
%100 arttı.
Güzel.
Bir ay içinde %100 faiz artışı oldu.
Bu bile gösteriyor. Bak, bu onların kerhanesine kaydoldu. Cebindeki faizi, parasını devlet tahviline yatırmış. Bundan %40 faiz alıyor iken bu 4'e inince bu ne oldu? Lahana yaprağına döndü. Herif sinirleniyor. Benim menfaatime dokundun diye. Çünkü bunlar para kolik.
Sayın Başbakan'ın meydana açıkladığı aslında faiz lobisi de aslında bu galiba, değil mi?
Aynen budur. Aynen budur. Çünkü